Üçüncüsünü yaptığımız bu etkinliğimizi düzenlerken temel amacımız öncelikle öğrenci kulüp ve takımlarımızın aramızda yeni katılan öğrencilerimize kendilerini tanıtmaları ve mühendislik olarak tüm paydaşlarımızın bir araya geldiği ve öğrenci, paydaş ve öğretim üyelerimizin etkileşim içinde olduğu, birbirlerini daha iyi tanıdığı bir etkinlik tertip etmekti.
Mühendisler insanların rahat yaşaması için alet, edevat, makina, her türlü ürünü üreten insanlar. Rahatlatır insanları. Bugün tabii e, Mühendislik Fakültesi bizim üniversitemizde, üniversitemizin çıktılarına, yani bu yayın olur, patent olur, proje olur, her türlü çıktısına en fazla destek olan, en fazla çıktı yapan fakültemiz Mühendislik Fakültesi. Ben hocalarımı tebrik ediyorum.
K T Ü T V'den hepinize merhaba. Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi üçüncü Öğrenci Buluşması'na hoş geldiniz.
Merhabalar, ben K T Ü Uzay Kulübü Başkanı Eray Kahya. dördüncü sınıf elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim. iki bin on altı yılında kurulan Uzay Kulübümüzle birlikte geçtiğimiz sene üç yüz arkadaşımızla on bir farklı kategoriye hem yurt içi hem de yurt dışı takımlara katılım sağladık. Bunların içerisinde model uydu, roket, SİHA, İHA, su altı, su üstü, robolik, sanayi yarışmaları mevcut. Geçtiğimiz sene katıldığımız yarışmalarda da Amerika'da düzenlenen Kansas yarışmasında dünya altıncısı olduk. Robolik'te Türkiye yedincisi olduk. Sanayide en iyi sunum ödülünü aldık. Aynı zamanda kablosuz haberleşme yarışmasında da üçüncü derecesi elde ettik. Bu sene tekrardan üç yüz elli arkadaşımızla birlikte yeni yurt dışı ve yurt dışı yarışmalarına katılıp daha iyi dereceler almayı hedefliyoruz.
Ee, bize öncelikle projelerinden bahsedebilir misin Rukiye?
Tabii biz bir elektrikli araç takımıyız. Enerji Teknolojileri Topluluğu. Bu e, şu an on birinci senesinde bu proje üzerine çalışan bir takım. Biz hem yurt dışı hem de yurt içi tarafında elektrik, e, verimlilik odaklı elektrikli araç yarışlarına proje geliştiriyoruz. Bu arkada gördüğünüz araçlarla da biz, e, hem Avrupa hem de Türkiye tarafında farklı dereceler elde ettik.
E, bu projenin temelinde dediğim gibi yarışların konsepti tamamen verimlilik odaklı. Biz de bunun üzerine e, aslında ürettiğimiz elektrikli araç projesinde e, verimlilik tarafında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ar-Ge ve Ürge çalışmalarımız.
Peki yeni bir çalışmanız var mı?
<laughs> Şu anda halihazırda sadece elektrikli araç projesi üzerine ilerliyoruz. Dediğim gibi Avrupa tarafındaki yarışın konsepti başka, e, Türkiye tarafındakinin konsepti başka. İkisinin de ortak tarafı verimlilik. Bu tarafta biz her sene ürettiğimiz araçların üzerine dediğim gibi Ar-Ge Ürge çalışmalarıyla yeni geliştirmeler ekleyerek daha iyi dereceler elde etmeye çalışıyoruz.
Merhabalar, ben Elif, Makine Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Kulübümüz makine mühendisliği altında çalışan Enerji Teknolojileri Topluluğu, elektrikli araç kategorisinde yarışıyoruz. Yarışımızın genel kategorisinden bahsedersem eğer, verimlilik, elektrikli araçta en az enerjiyi tüketerek, verilen pisti verilen dakikada bitirerek bu sene Sargas adlı aracımızla Türkiye ikincisi olduk. Aynı zamanda yurt dışında da yarışıyoruz. Shell Eco Marathon'un düzenlediği Avrupa yarışlarında yarışıyoruz. Avrupa altıncısı olan Spektron adlı aracımız da burada. Bugün yeni üyelerimizle tanışmak için, birinci sınıftaki arkadaşlarımızla kulübümüzü tanıtmak için buradayız. Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar, ismim Yağız Çimen. I E E E KTÜ Elektrik Elektronik Kulübü'nün Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kulübümüzde altı komite, iki takımla faaliyet göstermekteyiz. KATEK, Alternatif Enerjili Araç Takımımız ve KATOT, Karadeniz Teknik Üniversitesi Otonom Araç Takımı olmak üzere iki takımla faaliyet göstermekteyiz ve birçok sosyal komitemiz bulunmaktadır. Aynı zamanda Karadeniz bölgesinin en büyük öğrenci etkinliği olarak da geçen on beş yıldır faaliyetini yürüttüğümüz Kariyer Gelişim Günleri isimli bir etkinliğimiz de vardır.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi üçüncü Öğrenci Buluşması sona erdi. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.